Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Friends ünitemizin 3. bölümünü işleyeceğiz. Let's start. Today, what are we going to learn? Bugün neler öğreneceğiz? Asking someone's name. Birinin ismini sormayı öğreneceğiz. Burada greeting and meeting people. Burada da insanlarla nasıl tanışacağımızı, onlarla tanıştığımızda hangi cümleleri kuracağımızı, selamlaşırken neler söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Devam edelim. Vocabulary. Vocabulary ne demek arkadaşlar? Kelime. Peki biz bu ünitede hangi kelimeleri göreceğiz? Bir tekrar edelim. Morning. Morning ne demek arkadaşlar? Sabah. Night, gece. Afternoon, öğleden sonra demek. Evening, akşam demek arkadaşlar. Görsellerde de var. Peki biz bunları kutucuklara yerleştirelim. Bakalım cümlelerimiz nasıl ortaya çıkacak? Good morning. Good morning dersek eğer birine ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Günaydın. Peki good night dersek ne demiş oluyoruz? Hemen bakalım. Good night, iyi geceler. Good afternoon dersek ne demiş oluyoruz peki? İyi öğlenler demiş oluyoruz, değil mi arkadaşlar? Peki good evening dersek ne oluyor? İyi akşamlar demiş oluyoruz. Hemen onu da yazalım burada. Günün farklı bölümlerinde insanlara hangi cümleleri söyleyeceğimizi yazdık buraya arkadaşlar. Greeting and meeting people. Evet, burada neler yapıyoruz peki? Bir insanla tanışırken ve onunla selamlaşırken hangi cümleleri kullanıyorduk? Onları bir tekrar edelim arkadaşlar. Hi, hello. İkisi de ne demek? Merhaba. O zaman hemen yazalım. Merhaba, bir insanlarla selamlaşırken bunu söyleyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Hi, hello. Peki good morning ne demekti? Günaydın. Sabah uyandığımızda gördüğümüz arkadaşımıza good morning diyebiliriz, değil mi? Good afternoon ne demekti? İyi öğlenler. Peki bunu ne zaman söylüyoruz? Öğleden sonra gördüğümüz bir arkadaşımıza söyleyebiliriz. İyi öğlenler demek. Good night ne demek peki arkadaşlar? İyi geceler. Evet, gece yatarken de bunu ailemize söyleyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Good night, iyi geceler demek. Peki goodbye ne demek? Güle güle. Biriyle vedalaşırken bu kelimemizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Goodbye, güle güle. Bye ne demek? O da bye, güle güle demiş oluruz arkadaşımıza. Devam edelim arkadaşlar. Peki burada neler yapıyoruz? Biz bir insanla tanıştığımızda ya da onu gördüğümüzde bazı sorular sorarız, değil mi? How are you? En temel sorularımızdan biriydi. Nasılsın demek, değil mi? Bir insanın nasıl olduğunu bu sorumuzda sorabiliriz. Nasılsın? Peki arkadaşımız nasıl cevap vermiş? I am fine. You? İyiyim. Sen? Diye cevap vermiş, değil mi arkadaşlar? Fine ne demek? İyi demek. Peki biz iyi olduğumuzu nasıl söylüyoruz? I am fine. Peki arkadaşımız nasıl cevap vermiş? Bakalım. I'm okay. Thank you. İyiyim. Teşekkürler demiş, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde biz bir insanın nasıl olduğunu sorabiliriz ve onu da cevaplayabiliriz.
Asking someone's name. Evet, burada biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir insanın ismini soruyorduk, değil mi? İngilizce'de nasıl sorulur? Onu öğrenmiştik. Bir tekrar edelim. Name ne demekti? İsim. Peki o zaman soralım. What is your name demiş Tonguç burada arkadaşına. Peki arkadaşı nasıl cevap vermiş bakıyoruz. My name is Jane. Benim adım Jane demiş, değil mi arkadaşlar? I am Jane. Yine ben Jane, benim adım Jane gibi cevap verebilir. Sadece ismini de söyleyebilir. Jane diyebilir, değil mi arkadaşlar? Biz bu üç şeklinde de ismimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. My name is Jane, I am Jane, Jane. Siz de buraya kendi isimlerinizi koyup isminizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine bir isim sorma diyaloglarımız var. Bakalım Tonguç ve Tankut var burada. Nasıl soruyorlar? What is your name demiş Tonguç burada Tankut'a. Peki o ne demiş? My name is Tankut. Benim adım Tankut demiş, değil mi arkadaşlar? Peki bu görselimize bakalım. What is your name? I am Tongül demiş Tongül de. Evet, iki şekilde de biz ismimizi söyleyebiliriz. Hem my name is'le başlayıp söyleyebiliyoruz. Hem de I am deyip söyleyebiliriz arkadaşlar. Kendimizi tanıtırken ismimizi bu şekilde söyleyebiliriz. Ve yine burada bir diyalogumuz var. Burada neler konuşuyorlar bakalım hemen. Good morning demiş burada arkadaşımız Tonguç'a. Peki Tonguç ne diyecek? Good morning diyecek, değil mi? Yani ikisi de sabah konuşuyorlar arkadaşlar. Buraya bir güneşimizi çizelim. Günaydın demişler birbirlerine ilk önce. Peki sonra Tongül ne sormuş Tonguç'a? How are you? Nasılsın demiş. Peki Tonguç ne demiş? I am fine. You? İyiyim. Sen diye cevap vermiş arkadaşına. I'm okay, thank you. Goodbye demiş Tongül de. İyiyim, teşekkürler, güle güle demiş ve vedalaşıyorlar, değil mi arkadaşlar? Goodbye ne zaman söylüyorduk? Vedalaşırken. O zaman Tonguç da yine vedalaşma kelimesini söyleyecek. Bye deyip görüşmelerini kapatabilirler. Ve şimdi de geldik öğrendiğimiz şeyleri alıştırmalarla pekiştirmeye arkadaşlar. Choose the correct option ne demek? Doğru seçeneği seçin demek. Peki o zaman biz buradaki diyaloğa bakalım. Acaba buradaki diyaloğa ne gelecek? Bir tahmin edelim. Hello Mary, how are you? Merhaba Mary, how are you ne demekti? Nasılsın demekti, değil mi? Peki o zaman Mary buna nasıl cevap verecek? Ya da bu sorumuzu hangi şıkla cevaplayamayız? Onu bir bulalım arkadaşlar. Great thanks diyebilir mi how are you sorusuna? Evet diyebilir. Harika, teşekkürler diyebilir, değil mi arkadaşlar? Bu olur. I am Mary diyebilir mi peki? Ben Mary, benim adım Mary diyebilir mi? Hayır. Bu hangi sorunun cevabıydı arkadaşlar? What is your name sorusunun cevabı, değil mi? O zaman bu gitti. I am fine, thank you diyebilir mi peki? İyiyim, teşekkürler de diyebilir, değil mi arkadaşlar? Evet. Burada cevabımız ne? I am Mary. Yani biz bunu kullanamayız buraya arkadaşlar. Yanlış seçeneği seçmiş oluyoruz. Great thanks diyebiliriz. I am fine, thank you da diyebilir ama I am Mary diyemez arkadaşlar.
Yine bir alıştırmamız var. Bakalım burada ne yapıyoruz? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçeceğiz arkadaşlar. Peki bakalım burada Tankut ne demiş? My name is Tankut. Benim adım Tankut demiş, değil mi? O zaman biz ona hangi soruyu yöneltebiliriz arkadaşlar? Hemen bakalım. What is your name? Evet, bunu sorabiliriz, değil mi? Senin adın ne diyebiliriz? Bu oluyor arkadaşlar. Peki how are you ne demekti? Nasılsın demekti, değil mi? Bu olmuyor. Cevabımız how are you olamaz. What is that? Şu ne? O ne diyebilir miyiz? Hayır. Bir şey de soramayız arkadaşlar böyle bir sorumuzu. Peki o zaman doğru cevabımız nedir? What is your name, değil mi? Senin adın ne sorumuzu sorabiliriz. O da bize ne diyebilir? My name is Tankut diyebilir. Bir de ne diyor arkadaşlar? I am Tankut da diyebilir, değil mi? Biz bu iki şekilde de ismimizi söyleyebilirdik. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Correct the sentences, yani cümlelerimizi düzgün bir sırayla yazacağız, değil mi? Soru cümlesi ise ona göre düzeltiyoruz kelimelerimizi. Normal cümlelerimizse de ona göre düzelteceğiz arkadaşlar. Peki burada ne var? Hemen bakalım. Is, name, what's your? Evet, size ne çağrıştırıyor? Burada bir isim sorma var, değil mi? O zaman bir soru kelimemizle cümlemize başlayabiliriz. What is your name olacak, değil mi bu cümlemiz arkadaşlar? What is your name? Senin adın ne? Evet, bu şekilde düzelttik. Peki burada bir cevabımız var sanırım bu soruya göre. Cevaplayalım. I ile başlayabiliriz. I ne demek arkadaşlar? Ben. I am Tankut. Ben Tankut. Benim adım Tankut şeklinde de cümlemizi düzeltebiliriz. Peki bu cümlemize geldik. Hemen düzeltelim. Burada da yine bir ismini söylemiş arkadaşımız. O zaman neyle başlayacak? Benim adım Tongül diyecek, değil mi? My ne demek arkadaşlar? Benim. My name is. Benim adım Tongül. Bu şekilde cümlelerimizi düzgün sıralamaya sokabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Practice. Diğer alıştırmamıza geçtik. Burada bizden ne isteniyor acaba? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçeceğiz. Neye bakıp? Buradaki cümlemize bakıyoruz. Good night ne demekti arkadaşlar? İyi geceler demekti, değil mi? Peki biz görsellerden onu bir bulalım. Acaba hangi görselde bize bunu söyleyebilir arkadaşımız, bakalım. Evet, burada Tonguç yatıyor, değil mi? Yani yatmadan önce de iyi geceler diyebilir. Evet, bu görselimiz doğru. Peki burada ne diyebilir arkadaşlar? Günaydın diyebilir. Bu da olmuyor. Burada zaten iyi gecelerle ilgili bir ifademiz, görselimiz yok arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, burada Tonguç yatmadan önce good night, iyi geceler deyip yatabilir, değil mi? Ve burada bir gece görselimiz var. Doğru cevabımız A şıkkı. We learned. Evet, neler öğrendik arkadaşlar? Biz neler tekrar ettik? Bu konumuzda asking someone's name, yani birinin ismini nasıl soracağımızı tekrar ettik. Greeting and meeting people. İnsanlarla tanışırken ve selamlaşırken hangi cümleleri kuracağımızı tekrar ettik. Bu cümlelerimizi kurduk. Devam edelim. Ve geldik ödüllü sorumuza arkadaşlar. Bu soru size ait. Yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.